Ardından bu keder sizin üzerinize bir emniyet uykusu indirmiştir. Nitekim içinizden bir kısmını sarıp sarmalamıştı. Bir grubu da kaygılar aldı yürüdü, can derdine düştü. Allah hakkında cahiliyeye ait bilgiler, lisanlarıyla zanna düşüp bize ne var bu işten gibi sözler söylediler. İşlerin tamamı Allah'ındır de onlara. Onlar sana bir şeyleri gizli tuttular. İçlerinde gizleyip açıklamadıkları şeyler var. Onlar bu işte eğer mutlak bir şey olsaydı bize, elbette ki burada öldürülmezdik derler. Rahatlıkla de ki, evlerinizde olsaydınız da öldürülme yazılmışsa eğer, aynen yine de öldürülüp devrilip gidecektiniz. Allah sizi sınama yapar. Nitekim sinelerinizi yoklamak, kalbinizi arındırmak için bunları yapmıştır. Allah sizin sinelerinizin içinde saklı duran ne varsa hepsini hakkıyla bilir. Lanet olasıca şeytan bazı işler yüzünden ayaklarını kaydırmak istemiştir. İki topluluğun karşılaştığı gün içinizden olup da geri dönen kimseler, işte Allah yine de onları affetti. Allah çok bağışlayıcıdır, çok müsamahalıdır. Münkirlerle yeryüzünde gezinirken, savaşta olup da ölen kardeşleri için reddetmeyip bizim yanımızda olsalardı ölmezlerdi, öldürülmezdi diyen alakasız sözler söyleyen kimseler gibi olmayın ey iman edenler. Nitekim Allah bunu onların yüreklerinde onulmaz bir hasret gibi koymuştur. Allah'tır hem dirilten hem de öldüren. Allah yaptıklarını görendir. Lahuti bir yol olan Allah yolunda öldürülür ya da ölürseniz eğer, işte Allah'ın bağışlaması ve rahmeti onların topladıklarından hayırlıdır.